Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Erdoğan'dan Türkmenistan'a kritik davet yapıldı. Kıymetli izleyenler, Berdimuhamedov Ankara'da. Türkiye ile Türkmenistan arasında 13 işbirliği anlaşması. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov'la ortak basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Türkmenistan'ı artık aile meclisimizde tam üye olarak görmek istediğimizi vurgulamak istiyorum ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'la anlaşmaların imza töreni ve ortak basın toplantısına katıldı. Türkmenistan'ın enerji kaynakları arasından dünyanın en önemli ülkelerinden birisi olduğunu söyleyen Erdoğan, Türkiye, Türkmenistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkedir. Türkiye bağımsızlığından bu yana Türkmen kardeşlerinin yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması şöyleydi. Bugünkü görüşmelerimizde ilişkilerimizi tüm yönleriyle değerlendirdik. 13 alanda anlaşmalar yaptık. Türkmenistan enerji kaynakları açısından dünyanın en büyük ülkeleri arasında yer alıyor. Türkmenistan doğalgazı stratejik bir değer kazandı. İşbirliği mekanizmaları sayesinde enerji güvenliği adımlarını önemsiyoruz. Hazar geçişli görüşmelerimizi paylaştık. Görüşmelerde Türkmenistan'la birçok konuda fikir birliğine vardık. Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olan Türkmenistan'ı artık aile meclisimizde tam üye olarak görmek istediğimizi vurgulamak istiyorum. Türkmenistan'daki şirketlerimiz 50 milyar dolar üzerinde müteahhitlik projesine imza attı. Türkiye, Türkmenistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkedir. Türkiye bağımsızlığından bu yana Türkmen kardeşlerinin yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir. Sayın Başkan'a ve heyetine ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Türkiye, Türkmenistan arasındaki gücün nereye vardığını görüyoruz ifadelerini kullandı.